Merhaba çocuklar, bu videomda sizlere programlama mantığını geliştiren Kodu Game Lab programını anlatacağım. Öncelikle biz neden programlama anlatıyoruz, programlamanın önemi nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz çoğu yerde artık bilgisayarlar karşımıza çıkıyor. Her evde ise bilgisayarlar dışında bir sürü makine var. Haliyle dünyada insanlardan daha çok makineler bulunmakta. Dolayısıyla böyle bir dünyada makine dilini bilmek çok önemli bir yere sahip. Ayrıca makine dili evrensel bir dil. Düşünsenize ya, makine diliyle makineleri kontrol edebileceksiniz. Çok güzel bir şey bu. Küçük de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Makine dilleri 0 ve 1'lerden oluşmaktadır. Yani ikilik sayı sisteminden. Buradan da programlamanın matematikle ne kadar iç içe olduğunu anlıyoruz aslında. Hani aynı zamanda programlama fizikle de iç içedir. Aslında genel baktığımızda hangi konuda program yapılacaksa onun bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Artık hani Kodu Game Lab'a geçebiliriz. Öncelikle Kodu Game Lab'ı nereden indireceğiz? Onu anlatayım. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Karşımıza çıkan arama motorumuza Kodu Game Lab yazıyoruz. Kodu Game Lab çocuklar Microsoft'un üretmiş olduğu bir programdır. Haliyle başka sitelerden değil Microsoft'un resmi sitesinden indirme işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın burada www.microsoft.com download adresi var. O adresimize tıklıyoruz. Karşımıza Microsoft'un resmi sayfası geliyor. Download butonundan indirme işlemini gerçekleştirebiliriz. Fakat öncesinde şurada bahsetmek istediğim bir durum var. Sistem gereksinimleri. Yani Kodu Game Lab'ı indirip çalıştırmanız için bilgisayarınızın şu özelliklerde olması gerekiyor. Burada önemli olan grafik kartınızın modeli. Bakın burada yazmış. Onun dışında da bilgisayarınızda Net Framework 4.0 ve XNA Framework 4.0 programlarının yüklü olması gerekiyor. Bunlar yüklüyse zaten çalışacaktır. Download diyoruz. Exe uzantılı, yani çalıştırılabilir uygulama anlamına gelen exe uzantılı dosyasını tıkladıktan sonra Next diyoruz ve indirme işlemine başlayacaktır. Ben de aynısından olduğu için indir demiyorum. Siz kaydet diyerek indirme işlemine başlayacaksınız.
Dosyamızın boyutu da 248.2 MB'mış. Evet, indirme işlemini gerçekleştirdikten sonra bu sayfadan çıkıyorum. Evet, indirdiğim masa üstüne geldi. Bazılarında da şurada indirilenlerde olabiliyor. Siz bilgisayarınızda hangi konumu belirlediyseniz oraya inecektir indirdiğiniz uygulamalar. Evet, Kodu GameLab'a çift tıkladım. Evet, burada dilimizi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Burada belli bir lisans anlaşması var. Bunu kabul etmek zorundayız. Aksi takdirde yükleme işlemini gerçekleştirmez. O yüzden kabul ettim ve ileri diyorum. Kaydedeceğim yeri yazmış. Kaydet diyorum oraya. Çocuklar genellikle kurduğunuz programların bu kısımlarını okumadan geçebilme durumunuz oluyor. Bunları yapmıyoruz. Bu şekilde tek tek okuyalım. Bilgilenelim bakalım program ne yapacakmış. Mesela diyor masa üstüne simge oluştursun mu? İstiyorsanız bu kalsın, istemiyorsanız kalmasın. Kodu başlangıçta güncellemeleri kontrol etmelidir diyor. Güncellemeleri almasını istiyorsak bu kalacak. Microsoft'a kullanım bilgileri gönderebilir. İstiyorsanız göndersin. İstiyorsanız göndermesin. Burası size kalmış. Ve çalıştırdım. Yani yüklemeyi başlattım. Evet, yükleme işlemim bitti. Bakın burada kodu yazılımı çalıştırılsın mı diyor. Eğer ben bu şekilde bittiye basarsam direkt çalıştıracaktır. Henüz çalıştırmasını istemiyorum. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi yükleme işlemi gerçekleştirdi. Bakın masa üstüne iki tane simge geldi. Bu simgelerden sol taraftaki konfigürasyon dosyası çift tıkladım. Bakın burada ayarlamalar mevcut. OK diyorum. Burada ise bizim Kodu GameLab uygulamamızı açacak simgemiz var. Buna çift tıklıyoruz. En başta küçük bir güncellemeleri denetleyebilir. Sonrasında açılacak.